Karaköy'den e, Sarıyer'e kadar olan o bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın zaman zaman su arızalarıyla kesintileri ortadan kalkmış olacak. Daha konforlu bir e, su e, tüketimi sağlamış olacağız. Arnavutköy e, sahildeyiz. Gördüğünüz gibi trafik oldukça sakin. E, biz de e, bunu fırsat bilerek yaklaşık kırk yıllık bir borumuz, mevcut olan bir borumuzu yenilemeyi planladık. Adeta İstanbul'un atar damarlarından bir tanesi, altı yüz milimetrelik Karaköy'den başlayıp Sarıke, Sarıyer'e kadar giden bir boru hattı. Tabii biz e, hızlı bir şekilde organize olarak buraya müteahhitlerimizden bir tanesini soktuk. altı yüz milimetrelik boru hattını da yedi yüz milimetre olarak yeniliyoruz. Toplamda üç bin üç yüz metre yeni boru döşeyeceğiz buraya. Bunun bin üç yüz metresi Arnavutköy ile Bebek arasında, iki bin metresi de Arnavutköy ile Kuruçeşme arasında. Burada zaman zaman meydana gelen arızalar bitmiş olacak. Dolayısıyla vatandaşların su kesintisi problemi ortadan kalkmış olacak. Ayrıca bizim e, burada görmediğimiz, yüzeye çıkmayan bazı arızalar su kaçaklarına, su kayıplarına sebep oluyordu. Bu da ortadan kalkmış olacak.
on altı milyon için çalışıyoruz.